Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda sevginin çocukların hayatındaki önemi ve sevgisiz büyüyen çocukların ilerleyen yaşamlarında ne gibi sorunlarla karşılaştığından bahsetmiştim. O videoda da söylemiştim. Çocukların ailelerinden beklediği en temel duygular koşulsuz sevgi ve güvende olma ihtiyacıydı. Bugün ise güvende olma duygusunu aileden alamayan çocukların ne gibi sorunlarla karşılaştığını ve çocuk için güven duygusunun neden önemli olduğundan bahsedeceğim. Burada bahsettiğimiz güven bir kişiye güvenmek anlamındaki güven değil. Tehlikede olmama, beden bütünlüğünün tehlikede olmaması durumudur. Zarar görmeyeceğini bilerek kendini güvende hissetme durumudur. İnsanlar dünyaya geldiğinde iki temel içgüdüleri vardır. Hayatta kalma ve neslini devam ettirme. Bizim ele alacağımız konu ise hayatta kalma temelli güven duygusu olacak. Kişi hayatta kalabilmesi için güvenli bir ortam oluşturmak ister. İnsanlar birincil ihtiyaçlarını giderdikten sonra güvende olma ihtiyacını gidermek ister. Çocuk ise dünyaya geldikten sonra en temel içgüdüsü olan hayatta kalma duygusunu aile vesilesiyle elde eder. Eğer ailesi çocuğa bakamaz ise hayatta kalma durumu riske girer ve kendini güvende hissetmez. Çocuk temel ihtiyaçlarını sağlıklı bir şekilde gideriyor olmalı. Çocuk doğduktan sonra ailesinden karnını doyurmasını ve temizlenmesini ister. Bunlar çocuğun kendini güvende hissetmesi için önemli konulardır. Yani çocuğun birincil ihtiyaçları ebeveyni tarafından sağlıklı bir şekilde giderilmelidir. Çocuk acıktığında karnı zamanında doyuyorsa, hayati tehlikesi ortadan kalktığı için, ihtiyacı giderildiği için kendini huzurlu ve güvende hisseder. Fakat çocuğun ihtiyaçları göz ardı ediliyorsa ve acıktığında zamanında doyurulmuyorsa zihin alarm verir ve huzursuz hisseder, güvende hissetmez. Hayatta kalma içgüdüsü tehlikede olduğunu düşünür ve kişi kaygılanır. Bazen de çocukların ihtiyacı bazen zamanında, bazen de zamanı geçtikten sonra giderilir. Böyle durumlarda da çocuklar sürekli tedirgin olur, ya giderilmezse kaygısı artar ve tutarsız davranabilir. Bazen de çocukların ihtiyacı hiç giderilmez ya da çok yetersiz giderilir. İhtiyaç tamamen giderilmediği için kendisini sürekli tehlike altında hissedebilir. Bugün bu üç durumu çocuklar üzerindeki etkisi ve gelecekte oluşabilecek psikolojik sorunları ele alacağız. Daha önceki videomuzda sevgisiz büyüyen veya sevgiyi sağlıklı alamayan çocukların sevgi konusunda yaşadıkları sorunları ele aldık. Güven problemi yaşayan çocuklarda gözlemlediğimiz temel problem ise kaygı temelli ortaya çıkabilecek psikolojik sorunlardır. Güven duygusu bebeklik çağında yeme, içme ve temizlik gibi ihtiyaçların giderilmesiyle giderilirken çocukluk döneminde sosyal ihtiyaçlar da bunun içine girer.
Dışarıdan gelebilecek zararlara karşı kendini güvende hissetme, babam, annem beni korur düşüncesinin oluşması ve ebeveyn ile geçirilen sosyal etkinlikler, oyun olabilir, sosyalleşme olabilir gibi sosyalleşme ile edinilen güven duygusu vardır. Bu dönemlerde güven duygusunu sağlıklı bir şekilde edinen kişilerden beklentimiz, kişi bireyselleştikçe kendine olan güvenin artması ve hayatını kendi ayakları üzerinde durabilerek sürdürebilmesidir. Bebeklik döneminde fiziki ihtiyaçlarını zamanında gideremeyen bebekler ihtiyaçlarını sağlıklı bir şekilde gideremediği için stres olurlar ve o stresin çocuğun ilerleyen yaşlarında kaygı bozuklukları yaşamasına neden olabilir. Bir yerden sonra ebeveyne olan güven ihtiyaçları zamanında giderilmediğinde zedelenir ve insanlara güvenilmemesi gerektiği düşüncesi oluşur. Bu güvensizlik ilerleyen yaşlarda insan ilişkilerine zarar verecektir. Sürekli şüpheli ve etrafının tehlikeli olduğu düşüncesiyle paranoid kişilik bozukluğu geliştirebilirler. Bu durum kişilik bozukluğu boyutuna ulaşmasa bile kişinin iş, sosyal ve duygusal ilişkilerine zarar verecektir. Sosyal fobi, obsesif kompulsif bozukluk, yaygın anksiyete bozuklukları gibi problemler gözükebilir. Çocuğun fiziki ihtiyacı zamanında giderilmediğinde öleceği korkusu artar ve ağlamaya başlar. Ağlamasına rağmen ihtiyacı giderilmezse ağlama artar. Buna rağmen ihtiyaç giderilmezse çocuk parmağını emerek kendini rahatlatmaya çalışır. Bu davranış daha ilerleyen zamanlarda parmak emme davranışı olarak karşımıza çıkar. Bazı kişilerde parmak emme davranışı yetişkin çağlarda bile karşımıza çıkabilir. Kişi kendini tehlikede hissettiğinde bu davranışa yönelir. Tehlikede hissetme durumu reelde bir tehlike durumu olmasa bile düşük bir ihtimalin varlığı bile kişiyi tehlikede hissettirebilir. Tırnak yeme de bunlardan bir başkasıdır. Çocukluk döneminde kendini güvenli bir ortamda hissetmediği için, güven duygusunu sağlıklı bir şekilde alamadığı için tehlikede olduğunu ve en ufak bir tehlike durumuna karşı aşırı duyarlı hale gelir. Çocukluk ya da bebeklik döneminde uzun süre tehlikede olduğunu düşünme durumu kişinin buna karşı aşırı duyarlı hale gelmesine neden olur. Sürekli bir tedirginlik hali ve sanki her an kötü bir şey olabilirmiş düşüncesini ön plana çıkarır. Bu altyapı o dönemde oluşur ve ilerleyen yaşlarda bunu tetikleyebilecek en ufak şeye yoğun tepki verirler. Bazen ailesi tarafından sosyal anlamda desteklenmeyen çocuklar da güven sorunu yaşayabiliyorlar. Ailesi tarafından kabul görmeyen, başarısı desteklenmeyen, ailesinin yanında olduğunu hissetmeyen çocuklar bir sorun yaşadığında da ailesinin yanında olmayacağı düşüncesiyle tehlikede hissedebilirler. Tehlikede hissetme kişinin kaygı yaşamasına neden olur. Kişi bu kaygıdan kurtulmak için kendini güvende hissedecek şeyler yapar. Çocukluk döneminde kendini güvende hissedecekleri tek yer ailesinin desteği, güveni ve fiziki olarak olmaları olduğu için buna ulaşmak adına sağlıksız davranışta bulunabilirler. Kendilerini geri plana atabilirler. Normalde yapmak istemediği şeyleri güvende hissetmek için yapabilirler.
Genel olarak çocukluk döneminde kendini hiç güvende hissetmeyen çocuklar konusunu toparlayacak olursak kaygı bozuklukları yaşarlar ya da tehlikede hissettikleri için tehlikeli davranışlarda bulunurlar. Yani korktuğu için saldırganlaşabilirler. Saldırgan insanların saldırganlıklarının temelinde kendilerini tehlikede hissetmeleri vardır. Kendilerini tehlikede hissettikleri için saldırganlaşıp bulunduğu ortamı güvenli hale getirirler. Saldırgan ve kavgacı insanlar aslında korkan insanlardır. Korkan insanlar ya aşırı derecede içe kapanır, kendini korur ya da aşırı saldırganlaşarak kendini korur. Halk arasında psikopat olarak bilinen antisosyal kişilik bozukluğu olan kişiler çocukluk döneminde güvensiz ortamlarda büyümüş çocuklardır. Onlar o korkuyu saldırganlıkla bastırmışlardır. Hazır psikopat konusu açılmışken bir de psikopat erkekleri çekici bulan çocukluk döneminde güven duygusunu alamamış kadınlardan bahsedeyim. Bu kadınlar güven duygusunu çocukluk döneminde alamadığı için sürekli kendilerini tehlikede hissettikleri için güvende olabileceği yerlerde olmak isterler. Güçlü erkeklerin yanında kendilerini güvende hissederler. Aslında bu kadınlara çekici gelen şey kişi değil, o kişiden alabileceği güvende hissetme duygusudur. O çünkü kendini tehlikede hisseder ve psikopat erkeğe beni koruyabilir düşüncesiyle yaklaşır. O da ona sana kimse dokunamaz, benim yanımda güvendesin mesajını verir. Gerçekten de korur fakat burada şöyle bir sorun vardır. Başkasının zarar vermesine izin vermez ama buna kendisi dahil değildir. Psikopat erkekler engellendiğinde saldırganlaşırlar. Kendini tehlikede hisseden kadınlar güveni elde etmek için birçok şeyden vazgeçerler. Kendilerini ilişkide yok sayarlar. Güven duygusunu kaybetmemek adına psikopat erkeğin istediği her şeyi yaparlar. Mesela cinsel birliktelik yaşamak istemezler ama o kişiyi kaybetmemek adına ona istediğini verirler. Bu sadece cinsellik için değil, birçok şey için geçerlidir. Kendini güvende hissetmek isteyen kadın güven duygusunu alır ve bir süre bu duyguyu içselleştirirse mantıklı düşünmeye başlar. Eskiden mantıklı düşünmesine engel olan güvende hissetme duygusu artık sahip olduğu bir şeydir ve mantıklı düşünmeye başladığında ise psikopat erkeğin her istediğini yapmamaya ve ona karşı gelmeye başlar. Bu noktadan itibaren de sorunlar çıkmaya başlar. Çünkü psikopat erkeğin öteki yüzü ortaya çıkar. Saldırganlaşır ve baskı yapmaya başlar. Psikopat erkeğin her istediğini yapmaya devam etse sorun olmaz. Aslında birçok kadının isteyeceği türden birisidir. Fakat dediğim gibi bu dengesiz ilişki zemininde uzun süre başlardaki gibi davranamaz. Psikopat erkeğin istekleri her geçen gün artar ve artmasa bile kişi psikopat erkeğin istediği şartlarla baş edemez hale gelir. Bu kaçınılmaz sondur. Sonrasında ise korktuğu tehlikede olma durumu kendisi yaratmış olur.
Burada çok kompleks bir durum vardır. Kişi kendini psikopat erkek tarafından tehlikede hissettiğinde bile onun yanında güven duygusunu yaşadığı için onun yanına gitmek isteyebilir. Çünkü tehlike durumu ortaya çıktığı için mantıklı zihni devre dışı kalır. Sonra ortaya yine güvende hissetmek isteyen o korkak kişi çıkar ve kişiyi yönlendirir. Buradaki karmaşayı çözebilecek tek şey psikoterapidir. Bu yapıyı kişi anlasa bile mantıklı zihni bunu çözmeye yetmez. Daha derinlerdeki kendini güvende hissetmeyen o kız çocuğuna ulaşmak lazım. Bu anlamda içindeki çocuğa sarıl başlıklı bir uygulamam vardı, bir video vardı. Onu uygulayabilirsiniz. Sizlere katkı sağlayabilir. Videoyu açıklama kısmına ekleyeceğim. İsteyenler oradan ulaşabilirler. Güvende olma hissini aileden tutarsız bir şekilde alan çocuklar ise bazen ailesinin ihtiyaçlarını tam ve zamanında giderirken bazen de görmezden gelebilir. Bu durumda çocuklar kendileri ne zaman tehlikede hissedeceklerini bilmedikleri için her an o duyguyu beklerler. Beklenti anksiyetesi yaşayan kişilerde bu durum daha sık görülür. Beklenti anksiyetesi ise daha önce yaşadığı olumsuz bir durumun tekrar ortaya çıkma ihtimaline karşı duyulan kaygıdır. Mesela panik atak yaşayan birinin panik atağı ya tekrar yaşarsam beklentisiyle kaygılanmasıdır. Bu tarz ebeveyn tutumu ile büyüyen çocuklar ilerleyen yaşlarında da tutarsız davranabilirler. Bazen kendilerini çok güvende hissederken, rahat hareket edebiliyorken bazen de bunları yapmakta çok zorlanabilir. Çocukluk döneminde güvende olma duygusunda sorun yaşayan kişiler otoriteye karşı boyun eğerler. Sorumluluk almaktan kaçarlar, garantici ve aşırı kontrolcü insanlardır. Risk almak istemezler, kendilerini güvende hissettikleri yerden ayrılmak istemezler. Hayatları kısıtlansa bile, psikolojik veya fizyolojik sorunlar yaşasalar bile güvende hissettikleri yeri terk etmek istemezler. Mesela daha iyi bir iş teklifi gelse reddedebilirler. Uzun süre aynı pozisyonda hayatını sürdürebilirler. Terfi istemeyebilirler. Ailesinden ya da güvende hissettiği ortamdan veya kişiden uzaklaştığında tehlikede hissedip kaygılanırlar. Buna benzer birçok konuda sorun yaşayabilirler. Ailesi tarafından güven duygusunu sağlıklı bir şekilde alan çocuklar ise kendilerine olan güvenini dışa yansıtırlar. Gelişime ve değişime açıktırlar, risk alabilirler, tehlikeli durumlarda daha sağlıklı çözüm yolları bulabilirler. Hiç kaygı yaşamayacakları anlamına gelmiyor. Kaygı yaşarlar fakat sakin kalıp çözüm üretebilirler. Kişilerin güvende hissetme duygusunu artıracak egzersizler yapmaları bir nebze kişiyi rahatlatabilir fakat sevgi ve güvende hissetme ile alakalı yaşanan sorunlar daha derinlerden gelen sorunlar olduğu için bu tarz konularda sorun yaşıyorsanız zaman kaybetmeden psikolojik destek almanızı öneririm. Bugün size güvende hissetme duygusunu sağlıklı bir şekilde alamazsak nelerle karşılaşabiliriz konusunu anlattım. Umarım sizler de farkındalık sağlamıştır. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.